Merhaba. Bugün Balıkesir ili Sındırgı İlçesi Gölcük Mahallesi'ndeyiz. Erşenler Besi İşletmesi'ni ziyaret ediyoruz. İşletme Müdürümüz Mehmet Kaya ile birlikteyiz. Mehmet Bey merhaba.
Merhaba İdris Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Mehmet Bey?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı. Sizler de iyisiniz.
Bizler de iyiyiz, sağ olun.
Allah iyilik versin.
Mehmet Bey, bize kendiniz ve işletmenizle ilgili kısa bir bilgi verebilir misiniz?
İşletmemiz besi işletmesi. Yaklaşık olarak 2016 yılından beri besicilikle uğraşıyoruz. Aşağı yukarı işletmemizde 200 baş hayvanımız var. Bunlar yerli Holstein ırkı, İthal, simental, limuzin, şarole tarzı hayvanlarımız var. Şu anda bu.
İşletmenize aldığınız hayvanların ortalama canlı ağırlıkları neydi?
Ortalama canlı ağırlığı 270-280 kilo civarı oluyor.
İşletmenize hayvanlar geldiğinde buzağı büyütme yemiyle mi başlıyorsunuz yoksa direkt besi yemine başlıyor musunuz?
Belli bir süre buzağı büyütmeyle devam ediyoruz. Ondan sonra besiye geçiyoruz.
Besi yemine geçiyor.
Aynen besi yemine geçiyoruz.
Peki hedef kesim canlı ağırlıklarınız neler?
Ya ortalama 650-700 kilo arasında oluyor canlı kesimimiz.
Bu süreci kaç aylık zaman diliminde tamamlıyorsunuz?
Ortalama 8 ay.
8 ay gibi bir sürede.
Aynen 8 aylık süre zarfında.
Yani günlük canlı ağırlık artışlarınız o zaman ortalama kaç kilogram gibi oluyor?
Ortalama 1,5 kilo, yani 1,5 ile 2 kilo arası oluyor canlı ağırlığı.
Yerlilerde 1,5, ithallerde 2'ye doğru.
Tabii o ikiye yakın oluyor. İthal biraz daha farklı oluyor.
Karkas randımanlarınız nasıl peki?
Karkas randımanımız yani yerli hayvanlarda %53-54 civarı. İthallerde 58-57 o civarda oluyor.
O civarlarda.
Aynen.
Peki hayvanları beslerken TMR usulü karma şeklinde besliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Aynen karma şeklinde.
Karmanın içine giren ham maddelerden bize bahsetme şansınız var mı?
Ham maddeler mısır silajı, saman, arpa, bir de süper besi yemi olarak kullanıyoruz.
Süper besi yemi.
Aynen.
Emek yemle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
Vallahi Emek Yem'le uzun zamandan beri çalışıyoruz. Sıkıntımız yok, çok memnunuz.
Daha önce kullandığınız farklı besi yemleri var mıydı?
Farklı besi yemleri vardı ama çoğunlukla genelde emek yemle çalıştık yani.
Aralarındaki farktan bahsedecek olursanız emek yemi size artıları nelerdir?
Yani ya artı kısa zamanda belli, yani kısa zamanda çok kilo diyeyim yani besi olduğu için. En büyük tabii canlı ağırlık artışı en büyük artısı bu bana göre.
Canlı ağırlık artışı. Peki emek yemi size teknik anlamda kattığı artılar, eksiler?
Teknik anlamda iyi, çok güzel. Yani saha personeli falan çok yardımcı oluyor. Takibini güzel yapıyorlar. Her türlü çok memnunuz. Teşekkür ederiz ayrıca saha personeline, veteriner hekimlere sağ olsunlar.
Mehmet Bey, besi işletmesi olan ve besi işletmesi yapma niyetinde olan arkadaşlara besicilikle alakalı ne tarz tavsiyelerde bulunursunuz?
Ya öncelikle şimdi hayvan alımı yaparken Renkli et ırkı hayvanlara dönük olarak seçim yapılmalı. İşte besi zamanında kuru gıdaya, yani kuru gıda verilirken bunun takibinin iyi yapılması.
Hayvanların canlı ağırlıklarına göre doğru kuru madde tüketmesi olarak.
Tabii, aynen doğru madde tüketilmesi lazım. Önemli olan bu şu an için.
Peki besicilerde standartta bir problem var aslında. Hep ayak tırnaktan yakınırlar.
Evet.
Siz işletmenizde ayak sağlığı ve tırnak problemlerinin önüne geçmek için rasyonunuza ilave olarak kattıklarınız var mı? Ya da farklı ne tarz tedbirler alıyorsunuz? Bir diğer sorumuz da daha önce kullandığınız yemlerle emek yeme geçtikten sonra tırnak sağlığı açısından olumlu etkileri, yansımaları nelerdir?
Ya şimdi şöyle bir şey, tırnak sağlığı tabii çok önemli ama biz bunu emek yemi süper besine başladıktan sonra herhangi bir sıkıntı görmedik. Şu anda iyi yani.
Peki güncelde rasyonunuzun içerisinde herhangi bir tampon kullanıyor muydunuz? Soda gibi, magnezyum oksit gibi.
Yok, kullanmıyorduk.
Kullanmıyorum. Şu anda da.
Kullanmıyorduk, hayır. Yani şu anda da gerek duymuyoruz yani. Tırnak sağlığı için herhangi bir sıkıntımız yok şu anda. Gayet güzel şekilde devam ediyoruz.
Mehmet Bey, bizi işletmenizde bugün ağırladığınız için teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Yine bekleriz her zaman.